Hepinize selam gençler, glitch mlitch kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yedinci hafta görevlerinden Sarp Saha'da taş topla görevini göstereceğim. Görev çok basit ama sadece yerini göstermek için çekiyorum bu videoyu. Yoksa taş topla görevi en basit görevlerden. Ama yine tabii ki videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. O zaman haydi hemen videomuza geçelim. Evet gençler, görev yerimiz hemen tam üstünde olduğum yer işaretim. Hemen oraya gidelim. Evet gençler, Sarp sahaya geldik. Zaten indiğimiz zaman solda da yazması lazım. Evet, bölge Sarp saha diye zaten yazıyor burada. Burada zaten bir sürü taş var. Buradan rahatça üç yüz taşınızı toplayabilirsiniz. Bize bakalım bakayım toplam üç yüz taş çıkıyor mu? Şimdi yetmiş beş oldu. Ha, ilk başta yüz elli idi. Tam dört yüz elli olması lazım. Sanırsam çıkar buradan üç yüz tane. Evet, dört yüz altmış bir ile rahatça üç tane taş toplayarak görevi yapabilirsiniz. Hemen yerini bir daha işaretliyorum. Sarp saha tam burada. Buradaki taşlardan üç yüz tane toplayarak görevi yapabilirsiniz. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadardı. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olsanız gerçekten çok memnun olurum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.